Herkese selamlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir umarım. Bu bölümde ekranda da gördüğünüz gibi böyle domatesi sıkarak ekrana domatesin suyu sıçrama gibi bir efekt yapacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen bilgisayarın başına geçelim.
Herkese tekrardan selamlar. Şimdi projemizi oluşturmak için Adobe Premiere Pro programımızı açıyoruz. Programımız açıldıktan sonra geleceğiz buradan New Project deyip projemizi oluşturalım. Şimdi gelip buradan hızlıca videomuzu içeri aktaralım. Buradan da tutup zaman çizelgemize atıyoruz. Videomuz şu şekilde, gördüğünüz gibi böyle domates sıkıldığında ekrana böyle bir domates sıçrama şeyi efekti ekleyeceğiz. Buradan da alt tuşuna basarak klavyeden böyle fareden sol yaparak alttan şeyi silebiliriz. Backspace ile sesini. Evet, ilk başta gelip buradan alt tuşuna basılı tutarak ve klavyeden sol klik yaparak böyle bir tane kopyasını oluşturuyoruz videomuzun. İkinci videomuza tıklıyoruz. Buradan tint efektini aratıp ekleyeceğiz ikinci videomuza. Buradan da gelip tint efektini ilk rengini buradan bordo yapıyoruz. İkinci rengini de kırmızımsı bir renk yapalım. Sonra gelip buradan Gaussian Blur efekti ekleyeceğiz. Bunu da buradan şöyle 37 gibi bir şey yapabiliriz. Sonra gelip buradan aşağıdan Color Matte şeyimizi ekleyeceğiz buradan. Şuradan da OK deyip herhangi bir renk olabilir. OK diyelim tekrar. Color Matte'imizi şuradan zaman çizelgemize çekiyoruz. Buradan süresini de ayarlayabiliriz. Sonra gelip buradan Color Matte'imize Fractal Noise efektini ekleyeceğiz. Sonra gelip buradan kontrastını 400 yapalım. Sonra brightness'ini de buradan eksi 45 yapalım. Aşağıdan da evolution'ımız var. Oradan bir tane keyframe ekliyoruz ve videomuzun sonuna gelip şuradan böyle 90 gibi bir şey yapalım. Daha hızlı hareket etmesi için. Bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hatta 78 gibi bir şey yapabiliriz. Sonra gelip buradan efektlerden Track Matte efektini arayacağız. Şuradan bunu tutup şuraya çekiyoruz ikinci videomuza. Bunları kapatalım buradan şimdilik. Buradan da None'ı değiştirip video 3 yapıyoruz. Buradan da Matte Alpha'yı değiştirip Luma yapalım. Gördüğünüz gibi böyle küçük geldi. Şuradan da Motion'dan scale'ini böyle büyütebilirsiniz. Bu şekilde iyi. Şimdi geleceğiz buradan Color Matte'e tıklayıp şuradan Opacity'den keyframe ekleyeceğiz. Maskeleme yapacağız. Buradan Pen Tool aracımız ile maskelemeyi hemen hızlı bir şekilde oluşturalım. Mesela şurada böyle sıçramasını isteyelim. Şuradan bir tane keyframe ekliyoruz. Ekledikten sonra geleceğiz buradan. Şurada tekrar keyframe'imize tıklıyoruz. Mask'imize daha doğrusu buradan. Şunu şu şekilde böyle büyütebiliriz. Karşıya doğru çekebiliriz buradan. Sonra feather'ını da hatta buradan böyle ayarlayalım. Bakalım nasıl oldu. Yani feather'ını da şu şekilde 76 gibi bir şey yapalım. Yani yaptık. Bakalım nasıl oldu. Çok yavaş oldu. Bunu buradan böyle yakınlaştırarak efektimizi hızlı bir şekilde gelmesini sağlayalım. Aynen. Bunu istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Aynen gördüğünüz gibi videomuz bu kadar. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.